Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi size radyoya nasıl girilir onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi buradan güneşli f m nokta t r nokta g g adresine giriyoruz. Sıkça sorulan sorular. Buradan yayın açılmıyor gibi sorunlarda buraya olan yazıya buraya tıklıyoruz. Tıkladığımızda aşağı inen dosyayı açıyoruz. Çalıştır dediğin takdirde o yüklemeyi zaten en fazla on saniye içinde yapıyor. Ve siz tekrar tarayıcıyı kapattığınız zaman ne güzelmiş lan ana sayfa. Masa üstüne bak. Güneşli F M girdiğiniz zaman buradan böyle açılsana amına kodumun.
Bulmuştu şu özümü. Öyle bir baktı yüzüme giderken yaralı yaralı.
Gördüğünüz gibi böyle açılıyor. Tüm güneşliği bekliyorum. Özellikle Güneşli İnci Keyif sayfasını bekliyorum. Yani yaptığımız emeklere karşı biraz saygınız olsun.